Selamlar millet. Bu artık kaçıncı denememiz gerçekten bilmiyorum. üç challenge aynı anda yapıyoruz bugün. Ee, hemen okuyorum <laughs> challenge'larımızı. Bu kaçıncı okuyuşum onu da bilmiyorum.
otuz kere söyledin. Harbi.
Ay yeter. Hocam Shinonami Shinonuma haritası gel. Artık söyleyemiyorum. Usta kırk wave dayanırsam bu kanalı elimden geldiğince en fazla şekilde paylaşacağım. kırk dayanabileceğimizi ben artık düşünemiyorum. Çünkü artık akıl sağlığımı kaybedeceğim. Ve çok zor bir mod gerçekten. Yani Modern Warfare modu var Black Ops üçün. Onunla oynayın. En zor modlardan biri kendisi. Adam sözün eriymiş kanka. Yani sabahtan beri gerçekten bir kulak arkam kalmadı herhalde.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs> Ka- Kafayı yiyeceğim yani.
Yardım edin amına koyayım.
Gerçek hayatta zombi salgını olsa bu kadar zorlanmayacağımı düşünmüyorum.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ebemiz ağladı kanka. Şey düşünüyorduk böyle amına koyayım artık.
The Walking...
Teker teker mi yapsak acaba?
Aa bana direkt oyun şey verdi. High, High Alert verdi.
Random atıyor kanka.
Sana ne verdi?
Ben de aynı. Aynı veriyor ikimize de.
Ha. Anladım.
Tamam.
Gelin lan buraya. İçerledim kanka artık zombileri. Anlıyor musun? Kişisel bir problemim var yani artık.
<laughs> Bir round aynı verilmiş. Hızlı açalım. Lütfen elindeki olabildiğince geç bitsin ya. O çok O P şu an.
<laughs> Ağzını.
<laughs> Tamam açıyoruz go.
Go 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 go.
Bravo six. Going dark.
Ya iki bin dört yüz parası var. Ve kilimiz aynı. O nasıl oluyor öyle?
Headshot attım ya ben. on beş headshot var.
Ha.
Bir de gel.
Bende de on bir oğlum.
Aha L M G çıktı. Korurum ben seni, aç.
L seksen altı falan filan işte. Oha bayağı ağır taramalı.
Bende de oğlum taramalıyla ağır taramalılarla dolaşmayalım. Şimdi ikimiz de reload'a düşeceğiz amına koyayım otuz yıl. Kesin sıçtık bak.
Kardeşim T M P de var, sen rahat olsana.
Tabii efendim.
Bakayım daha güzel ne gelebilir acaba? Oh! Oh!
İnanamıyorum! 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 Ne çıktı?
Bro! Bro! Otur butur mu?
Raygun. İşte bu ya.
Raygun Mark iki. Otur butur. Hadi abi.
Tamam.
Bıçağı daha fazla. Oğlum yerimize koşmamız lazım.
Bir dakika, sen öldürdün mü o zombiyi?
Rush. Evet.
Oh, ben de diyorum bu niye kırmızı yanmıyor?
Oğlum yakalıyordu seni.
Allahu Ekber.
Tamam geçtik geçtik, sıkıntı yok. Bak sağ taraf ve orta tarafa bak. Ben de sol taraf ve orta tarafa bakacağım. Orta birlikte. Bize slide hand lazım ya, hızlı şarjör. Carpenter çıkmış.
Kanka sağ geliyor, sağ geliyoruz.
Reload.
Reload'dayız aynı anda.
Ağır makine, ağır makineleri reload.
Kanka pelikandan düşen mermi iki silah da mı geliyor?
E, elindeki neyse ona geliyor.
Ha. Oha hemen saçım.
Gel beni takip et. Insta var. Şuradaki binayı açalım. Orada kesin fark vardır. Yapıştır kanka, iki bin beş yüz daha fazla.
Aa son zombi.
Aha Juggernaut.
Juggernaut.
F'e basacaksın direkt. Primary perk.
Bastım.
Bir de alabilirsin bu arada. Paran yetiyor mu?
Öldüreyim mi?
Öldür öldür. Burada tutmayalım ama.
Yetmiyor.
Çok fazla kapı var.
Gel gel.
Para yapıp onun birini de alalım. Daha az canı yenileniyor.
Aa kurt. Raygun'la savunacağım ya direkt. Zaten balık atıyor ya.
Evet, Max çıkıyor zaten.
Baba bizim spamda dolmuş. Çakal taktik yapıyor. Ne bu, Turan taktiği mi yiyoruz kardeş?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yaşasın ırkımız.
Oğlum gidiyoruz ha, ona geldik.
Dur kanka ağzını açma. Ama... Lan oğlum ne oluyor?
Juggernaut var, ölmeyiz ölmeyiz, Juggernaut var.
Kanka bir anda fuhuş baskını yedik.
Alamıyorsun kanka, dön dön. Ha, Claymore çekmişsin. Bana param yetmiyor benim.
Biz basınca patlamıyor değil mi o?
Yok.
İyi var.
Mehboob de dekhne
Baba sağa kırıyor, duyabiliyorum. Oğlum dur, zaten Claymore var deli.
Oha kanka kaç kişi atladı bir kapıdan? Ne oluyor oğlum?
Sağa geliyor.
Önü tarıyorum. Reload. Diğer silaha geçtim.
Reloadlayabilirsin, şeydeyim.
Bir saniye reloadluyorum.
Çok erken aldım ya. Reload korumam lazım.
Tamam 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 koruyorum koruyorum.
Heh.
Harbi hızlı şarjör lazım bu arada. Ağır makineli kullanacağım.
Evet, nerede acaba?
Arkamızdaki kapıdaysa sıçtık bu arada. Bir kapı daha var ekstra olarak. Dua et orada olsun.
Dur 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 dur. Alma şunu. Kanka bu tur gitmeyelim bence. Bende de çok para yok.
Tamam.
Şu gidecek gibi olsun, öyle alacağım.
Ranger da var zaten. Evet, Ranger da var zaten. Salmayalım.
Headshot oranımıza bak, bu sefer de headshot aynı oğlum. Nasıl yani?
Oğlum çok iyi. dört perk'üm. Sen de mi dört perk'sün?
Evet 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 evet.
Güzel, aynı perk'leri diziyoruz direkt. Bir tane primary, üç tane secondary var. Tamam, onu unutmayalım.
Şu uyarı çok iyi ya. Bitti.
Reload, ağır makineli.
Mark ikiye geçtim, sıkıntı yok.
Yere loot düşerse al direkt Scavenger'dan Mark iki şarjörü.
Ee, şey kanka. Heh.
Gidelim istersen insta varken. Round araları çok kısa zaten. Başka şansımız olmayabilir.
Aa!
Ananı sikim sonmuş. Koş koş. Şurada vardır illa bir tane perk. Var solda. Suyun içinden geçiyoruz ama.
İnşallah ölmeyiz.
Bir, bir çek direkt, bir çek. Geri dön kanka.
Ne bu?
Çabuk.
Street arayayım.
Geri dön. Çabuk çabuk. Geldik geldik. S D'yim crosshair'ini küçültüyor kanka.
Ha.
Scope açmadan daha isabetli sıkıyorsun. Ağır makineleri reloadluyorum. Algı mı o?
Hızlı hızlı. Hı. Aha! Maximo tamam.
Dur alma.
Almayacağım almayacağım.
Harcayalım. Bu arada hızlı şarjöre hala gelemedik.
Kanka aç alıyorum artık. Yeter.
Juggernaut'ın var bu arada. O kadar korkmana gerek yok damage'lardan. dört hit ölüyorsun artık.
Olsun kanka, ben şu an ölmek istemiyorum. Ne olur ne olmaz.
Gidelim mi? Gel. Götüm götüm. Gel son zombi öldürme. Götüm götüm.
Tamam.
Açıp öyle gideyim. Ne var burada?
Gel gel hadi.
Hydrophant. Hızlı şarjör. Al şunu, al şunu, al şunu.
Oğlum dur, öleceğiz. Bir mi?
Al F F F F. Go go go.
Dude, I love Bossa Nova.
Su var amına koyayım su. Arkanı kolladım, go.
Adamsın sen. Ana kolay olsam.
Kaçıncı çekişimiz ama kanka, hak ettik bu arada ya.
Evet.
Video kaç dakika acaba?
Kanka şu an yan ekranı kullanmıyorum ya. F P S düşmesin diye ondan.
Evet evet iyi yapıyorsun. Deep Impact benim de pro oldu şu an.
Benim zombi killine baksana oğlum.
Sen tankladın oğlum çoğu zaman. Raygun'la. O yüzden normal olabilir.
Evet, Raygun bayağı şey yaptı.
Daha iyi silahlar var bu arada kanka. Eğer zorlan bakıyoruz zorlanıyoruz. Pek Pack-a-Punch silahlarımızı daha iyi silahlarla atabiliriz.
Harbi mi?
Ben az çok hatırlıyorum. Hangi...
Ben biliyorum nasıl gideceğimi. Aa! Bu ne oğlum?
İki tane diğerine gittim.
Hem de double şey verdi. Max ammo verdi. Oğlum şu an oyun var ya, kurtardı bizi. Kafayı yersin.
Aa, iki tane Ranger adam.
<laughs> Tiplere bak.
Vallahi hayatımız kurtuldu kanka bu arada amına.
Kanka oyun oyun istiyor ya. Diyor kanka dede, bu garibanlar var ya dede. Yarım saattir beni oynuyor. Hatta ne yarım saat?
<laughs>
İki saattir beni oynuyor. <laughs> Yeter dedi, ben şu garibanlara bir vereyim ya bir şeyler.
Ben sana doğru yürüyorum da zor kanka. Ben gittim bu arada. Ben tutunurum bir şekilde. Geri de toplarım bu arada. Ama bütün oyun şu an sana kaldı. Öyle diyeyim. one v nine atacaksın yani şu an zombilere. Yok yok bana gelme oğlum. Öldüm ben, düştüm bile. Ben şu an al dene istersen.
Koş.
Helal lan sana. En azından silahları kaybetmedik. Pack-a-Punch'lı ve A on iki duruyor.
Level point çıktı. Benim için alabilir misin? Karşıda direkt. Aha. Ama üçlü silahım yok benim. Lazım. Buradan öte dönüyorum.
Tamam ben de dönüyorum oğlum. Ben siz ne yapacağım oğlum?
Az siktir kanka, dönemiyorum. Kanka M dörde mermi almaya gitmeseydin keşke. Raygun yeterdi. Yeni sıfırlandık perklerde. Hayatta kalmaya çalış da. Maymun vardı bir de bende. Az siktir ya.
Keşke onu alsaydın lan.
Aklıma gelmedi ki. Maymun atmak. Ben al al alanımıza doğru yürüyorum da sen dışarıda mı kaldın?
Ben kanka çok kötü yerdeyim.
Mark iki kullan, Mark iki kullan. Beni alsana, quick kaldırman var senin. iki saniyede kaldırmıştın geçen.
Maymun!
Atıyorum. Hangi tuş amına koyayım kanka? Oğlum neye bastım ben?
Max! Çok iyi.
Reload.
Abi bir Max daha. Abi şimdi mi atıyorsun gerçekten ya? Neyse o zaman.
Of.
Aha git al.
yedi iki birden aldım.
Git al git al git al. Sağda şey var.
Yok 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 yok. Riske atamam.
Pompalı var amına koyayım. Dur kanka şu Ma- Max'i alayım da ha. Abi
Of, sekiz K para yaptım geri. Güzel toplar.
otuz altı K. <laughs>
Last Zombie'yi bırakalım, güzel toplarım.
Kanka daha geliyor ya. Ama az kaldı ben sana söyleyeyim.
Bitti.
Kanka her last zombie'de ben de şeye gideyim.
Yok.
M dört almaya.
Tamam.
Bu ne oğlum? Bizi bildiğin base'de basıyorlar. Piçlere bak.
Da sen dışarıda mı kaldın?
Ben kanka çok kötü yerdeyim.
Mark iki kullan, Mark iki kullan. Beni alsana, quick kaldırman var senin. iki saniyede kaldırmıştın geçen.
Maymun!
Atıyorum. Hangi tuş amına koyayım kanka? Oğlum neye bastım ben?
Max! Çok iyi.
Reload.
Abi bir max daha. Abi şimdi mi atıyorsun gerçekten ya? Neyse o zaman.
Of.
Aha git al.
yedi kişi birden aldım.
Git al git al git al. Sağda şey var.
Yok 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 yok. Riske atamam.
Pompalı var amına koyayım. Dur kanka şu Max'i alayım da ha. Abi
Of, sekiz K para yaptım geri. Güzel toplar.
otuz altı K. <laughs>
Last Zombie'yi bırakalım, güzel toplarım.
Kanka daha geliyor ya. Ama az kaldı, ben sana söyleyeyim.
Bitti.
Kanka her last zombie'de ben de şeye gideyim.
Yok.
M dört almaya.
Tamam.
Bu ne oğlum? Bizi bildiğin base'de basıyorlar. Piçlere bak. Aha son zombi.
Yes.
Gel bakayım buraya. Burada mıydı lan? Aynen. Gel gel. Gel oğlum gel. Dino dino dino. Gel oğlum. Bir anda beni sıkıştırıp dayak atması yok mu?
Yok, sarmadı.
<laughs> Kafayı yersin kanka.
Oğlum bana döndü zombi.
Lan gel buraya. İki dakika silah aldık. Görmez oluyorum ya kanka bir şey alınca.
Evet doğru, unuttum ben onu. Aa, şu an bende de var o.
Çok yani hem useless hem useful ya, bilemedim. Öldü.
Bayağı çektim bu arada.
Kanka kendi kendini öldürdü. Yo arkada bir tane zon zombi geldi.
Olabilir.
Ne oldu oğlum?
Restart atmıştır kendine. Bayağıdır şey yapmıyoruz ya.
Manyak ama. Ne sen çalışmayan bilgisayar mısın kardeşim? Kendine gel.
Bu, bu, bu şey Monkey neyle atıyorum? Ben şu an ayarlardayım.
Onu öğrensene aynen.
Öldürtmedim. Melee attack, specialist, throw secondary E tuşuymuş. E tuşuyla atıyorum kanka. Okey.
Öldürdüm. dokuz yüz altı kill.
Of valla. Claymore döşüyorum ben base'e. Güzel kurtarıyor.
İyi, bize de meş vermiyor ya. O bayağı iyi. Kafa çalış abi.
Evet evet.
Oğlum senin bayağı vurman lazım ha. Double tab'in var, ekstra damage'ın var, P K Punch silahların. Niye vurmuyor senin silahlar ya?
Bro level level yirmi altı.
İşte silahların güçleri yetmiyor, evet. Silahların güçleri yetmiyor. İşte bundan bahsediyordum kanka ben. O yüzden dedim ya silahların güçleri yetmeyebilir diye. Bende jug yok, yaptığım hareketlere bak ama.
<laughs> Bu, bu ne özgüven yiğidim harbiden.
O tür şeyleri senin alman gerek.
High Pro olduk kanka. Ne olacak şimdi? beş metre ileriden mi alacağım onu?
Bilmem. O kadar detay hatırlamıyorum. Oğlum full headshot kill yazıyor benim sağda.
Benim de.
Maymun atıyorum. Bir tane. Bir tane daha atacağım.
Ben niye el bombası atamıyorum lan?
Ananı sikeyim. Aa geçtim vallahi geçtim.
Raygun'la toplayınca çok iyi oluyor ya. Aa mermim bitmiş lan. Ha.
Ananı sikeyim. Hayır hayır. Denesene kanka, senin üç slotun var. Hayır. Hayır.
Oğlum çekil.
Hayır ya.
Mermim bitti.
Of.
Amına koyayım, şansımızı sikeyim ya.
Kanka sıfırlanmaktan bıktım artık ya.
Harbiden oğlum. Sen öldür de paran gelsin bari. Maxemma.
Bekle. Koru beni, koru beni.
Ben senin için vermiyorum.
Maymun atacağım. Ha Max'i şimdi al. Claymore düşüyorum arkaya. Last mı? Last kalsın da.
Motherfucker.
üçe bassana bir.
Oğlum şu an ekranım sarı. Dalga mı geçiyorsunuz? Bir kilometre öteden algılıyor galiba. üçe mi basayım? Ne yapayım bunu?
Dışarı at.
Ha, airdrop mu bu?
Tekrar üçe bas. Aynen. Airdrop'u nasıl aldıracağız ki oğlum sen? Maymun atıyorum, airdrop'u al kanka. Koş. Attım. Al al. F'e basacağım. Basılı tut F'e. Ne verdi? Gel çabuk gel. Maymun bitiyor.
Kanka ne bileyim ama bir şey verdim anlamadım.
Reload, reload. Oğlum punch şeyi yok bende.
Kanka veganla şey yapıyorum, dur. Benim de mermim bitti aynı zamanda. Lan! Piçe bak. Al şunu.
Heh.
Nice.
Amına koduklarım.
Sen de artık. Abi.
Kutu açsana, maymun sana da çıkar belki. Dene dene.
Bitti am. Bu double pompalı sana iyi kastırtıyor ha.
Double points artı double pompalı kanka.
Evet.
Komboya bak. Bende bir de hızlı şarjör de yok. Ben reload'a girdim mi harbi giriyorum kanka hani. Yani ciddili koruman gerekiyor.
Bana reload diye bağır ki Mark ikiye geçeyim oğlum. O nasıl bir sıra?
Ağır makineli işte.
<laughs> Harbi.
üç saatte reload eden silah. Reload.
Şu an Mark ikilik bir durum yok ya.
Doldurdum. Reload. Doldurdum.
Şu yakına gelenin donması çok iyi. Hem diğerlerini blokluyor. Hem vuramıyor abi. Çok O P ya.
Reload. Doldurdum.
Sikim sikim mermim bitti.
Bu arada bunu bu, bu videoyu tek part atman lazım sana, bir kere söyleyeyim onu. Challenge yapıyoruz ya.
Ne? Ne?
Bu videoyu diyorum tek part atman lazım.
Kanka hızlandıracağım ya buraları.
Challenge yapıyoruz ya.
Hızlandıracağım. Konuşmalı.
Zaten hızlan, hızlandır da. Hani ama tek part gelmesi lazım. Challenge last bırakalım. Ben yine perk çekeyim.
Evet abi otuz iki.
Uf.
Terledim kanka, ter atıyorum şu an ya.
Lan.
Connection. Hayır.
Hayır.
Hayır abi, bu olmamalı ya. Kanka oyundan atacak değil mi şimdi bizi?
Oyunum çöktü.
<laughs> Hayır.
Oyunum çöktü.
Oyunun çökmedi. Sunucu çöktü.
Hayır, oyunum kapandı direkt. Bu şey verdi.
Harbi mi? Abi hayır.
Evet.
Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Ve ayrıca rahatça kırka gidiyorduk. Hakkımı yemeyin.
Evet, rahat kırk sayın abi bunu.
Ben bu challenge'ı, evet abi ben bu challenge'ı kırk sayarım. Kusura bakmayın abi. Ayrıca normal oyunda yap dedin. <laughs> Ben gittim en zor modda yaptım abi. Ben daha ne yapayım yani. Ben daha ne yapayım.
Harbiden. Black Ops'un en zor modunda oynadık yani.
Videoyu bu şu ana kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız yine böyle bakın, yorumlarınızı dikkate alıp böyle challenge'lar yapıyoruz. Yorum yapın. Elimizden geldikçe oynamaya çalışalım. Bakın bak saat on birde video çekmeye başladık. Saat iki buçuk olmuş. iki buçuk saattir deniyoruz. Ki bunun ekran arkasında çok fazla öldük.
Harbiden bu arada ya.
Gerçekten çok fazla öldük. Onun için yazın abi yani. Bir şey kaybetmezsiniz. Parayla değil zaten. Abone olmak da aynı şekilde. Yeniden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.